Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa tüm gün galiba sesli bir video video atacağım. Bugün yanımda Eti Tutku Agam var. Bir de Sena, Sena var. Sena Nur. Oğlum arabaya ne yaptınız? Bu ne? Yanlış yaptım. Bu tekeri kim böyle yaptıysa çok kötü yapmış. Arkadaşlar siz nasılsınız? Okullar nasıl gidiyor? Hmm. Ben bunu takıyorum. Bu, bu teker kayboluyor. Ha, küfürlük yemin ederim. Hadi. Hmm, yok. F. What? What the fuck? What the heck? Oha. Şu an chat'e bir şey yazamıyorum da. Nereye gittin sen? Gel buraya. Ama bak böyle uzaklaştırıyormuş. Direkt şöyle atıyorum bir de. Bu da pislik var ya. Oh, ne oluyor? Galiba ilk, hep galiba bu videomu izlersiniz. Çünkü bu videomda sesim var. Bu ne? Rudra. F. E ben F diyorum. Bu E diyor. Yok Z. Allah. F. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ben seni bir daha takarsam evladım Muhammed'de. İşte Mami ya. Muhammed'in kısaltısı Mami arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çatı katında ne var? O P. Oo. Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz? Bu ne? Wow. Araba neden ters takılıyor burada? Hmm, tutmuş ya. Hadi arka. Ben bari oyunu inceleyeyim. Herhalde çünkü biz de ilk defa oynuyoruz. Bu araba hiç hazır değil oğlum. Bari ellerini inecek bari ki. Hadi bay. Hmm. Neyse şu arabanın şeylerini çalsam var ya. Uf, ne iyi olur. Çalabiliyor muyuz? Çalak ya, çalak çalak. Bu ne ya? Arabayı ittireceğim. Gel oğlum. Dur şu. Galiba Sena Nur da A F K. Hmm. Mete Tutku nerede? Mete Tutku neredesin? Ortaya çık.
Evet Tutku. Heh, buradaymış. Kapıyı açayım bari. Adam dışarıda kaldı. Hadi. Hmm. Bunu açamıyorum. <laughs> İkimiz de kaldık. Sonunda be, Allah'a şükür. Böyle biraz kapatalım da belki hiçbir birileri falan. Bu ne o? Hmm, neyse ben alayım bir tane. Bir tane bir tanedir sonuçta. Heh. Geçmeseydi kötü olurdu. Bu nerenin kapısı? Buranın kapısı herhalde. Bakayım. Takamadım. Hadi daha. Evet. Hı, aman. Oo, bu arabayı biz daha tamamlayana kadar kırk beş yıl sürer, ben size söyleyeyim. Hocam sen biraz burada durmazsan çok kötü olur. Müze müze. Z'ye basarım şimdi. Ay ben senin araba şeyinin. Wow. Bu ne? A F K kalacağım gibi gözüküyor ama şu an bir şeye baktım da. Bu ne? Bu ne? O bu dört dört. İyi en azından. Oha bu ne? Oha. Güzelmiş. Nasıl yaptım lan ben bunu? Oha. Uçuyor. Hırsız kaçıyormuş gibi. Zoom. Oğlum. Ben araba buldum. Benim yeni arabam bence bu. Olsun. Bunun arkasına bağlıyorum şunu. Nerede? Nerede bu? Kanka gel. Oha. Ha bekle daha. Ve bağladık. Yeah. Evet arabayı hadi arabadan. Oğlum arabadan son çıkan kazanmış gibi. Ne oluyor tövbe estağfurullah. Araba delleniyor. Ah. Yapayım biraz. Ne yapıyorum? Motoru takıyorum. Ben de benzin alayım. En azından bir işe yaramış oluruz.
Bana para ver. Vay. Bunu ne yapacağız? Al sen bunu koyarsın. Burayı açamıyor muyuz dayı ya? Oh, oh. Çok kırmızı. Nasıl ya? Kaç Robux? doksan dokuz Robux. Yok veremem. Diamond. Daha borçlarım var. Bu ne? Minecraft tablosu. Ben bunu alırım. Minecraft'ım da var ama acayip kasıyor. Yine o yüzden buraya açacağım Minecraft. Tamam. Eğer bu araba bu arabaya gelmezse kötüdür. Yine koyalım şöyle. Ben ne yapıyorum? Adamlar ne yapıyor? Hocam şeyi çaldı. Neyse ben ne yapıyorum? Bu ne? Oo. Her türlü şeyler diye çalayım da şunu da. Hocam ev yapıyorum ben buraya. Gelmeyin. Ev yapıyorum, gelmeyin. İnşaatçıyız biz kardeşim. İnşaatçı Arap karıyım ben. Ya. Bu ne? Düşemiyorum ki. Ben bu <laughs> tabloları çalacağım mı? Çalayım da. Aha. Getir buraya. Ben ne yapıyorum arkadaşlarım ne yapıyor? Çok akıllı bir şeyler yapıyor. O ne? Burada tekerlek neden yok? Buradaki tekerlekleri çalsak. Burada da bir tane tekerlek varmış, al işte. Ne lan? Bakıyorum. Göremiyorum ki. O far. Alır, alırız. Bunun farı mı? Talaş gibi farı var. Hocam ne yapıyorsunuz? He. Wow. Şimdi e, neredeydin sen? Heh, şurada şurada. Şu muydu? Yo, bu da değil. Tablo mu? Yo, bu da ha, şu sonun farı. Değil mi? Bakayım. P dedim. Olmadı. Al işte. Ha şu mu? Şunu alsam belki işe yarar. Hadi daha. Şimdi merdiven diye yapacağım şimdi. Hadi hadi dayı sen git ya. Ha git git. Alın bunu al işte. Bu ne? Gazete. Alayım. Oha, en değerli adamı buldum.
Lan küçük çocuklar gibi oyuncak çalıyorum ben de evde. Ya ne yapıyorsunuz? Ya ben bunları alıyorum ya. Bunları atanım var ya. Bak şunu atarsanız var ya. Bir küfür ederim. Şu oyuncağı alayım da oynarım belki. Bu videoyu izleyince bana küfür etmeyin lütfen. <laughs> Nazikçe davranırsınız. Bu ne la? Takravalli yuu. Ee, ne dedim? Hmm. Herhalde dün yirmi çift sıfırda canlı yayın falan açacağım. Oha oha yedi tane yapmışız. bir de bir, dört de dört de dört de yedi. Radyo takmamışız. İlkar. Neyse ben şunu... Belki bu işe yarar yüzde bir ihtimal. Belki ama. Hayır gelsene. İşe yarıyor mu bu? Yoğurt var mı ya yoğurt? Yoğurt istiyordum. Acıkacağız yoksa. Bu arabayı çalalım direkt biz. Harbiden bu arabayı çalacağım ben. Ama da orada kalsın ya. Alamadım. Hadi çık çık. Senin yüzünden çıkmıyor. Allah'ın cezası. Aynen. Ama basık oldu araba sanki. Beyler ben bunu buldum. Gerekir mi? Oğlum bu ne ya? Tamam tamammış. Bari şunu koyayım ben ilahi. Ee, ben bir şey çalmadım merak etmeyin. Bu illa bu arabayı da mı yapacağız oğlum ya? Ne var? Ha? Let's go. Beyler bekleyin ben de bineyim. Beyler ben buraya bindim basın. Hadi gidelim. Eti Tutku sesimi duymuyor ama e, video izledikten sonra duyar. Benzin yok benzin. <laughs> Fakiriz. Benzin doldurak oğlum. Benzin ha burada. Alayım ben şunu. Benzini nereden dolduracağız ki oğlum biz? Benzin yeri nerede onu bilmiyorum ben daha. Bu arabanın benzin yeri nerede Allah aşkına? Bekle. Benzin yok galiba. Benzin yok galiba. Hem de nereye koyacağız bu benzini? Allah'ın cezası. Ve ne? Oo, tamam. Zoom yaparak oynayacağım bu oyunu. Hocam hırsız eve girmiş gibi görünmüyor. <gasps> Tamam. Doldurduysan iyidir. Uf, zoom yaparak çok güzel sıkı çıkıyorum lan. Utku. Gaz, gaz yok. Her şey yokmuş ki. Bekle. Ve yap. Hay yanlış. Oha, karnım acıktı. Karnım, yemek verin bana. Bunu para bir. Geçemedik ki. Bu ne? Wow, son model arabamızı görüyorum buradan. O hamburger yemelik. Nyam. Ne oldu? Bırak dedim. Ya yemiş ya. <laughs> Bari üçe bölseydik. Üçümüz de yerdik. Ben evin bacasını yapacağım. Ben Noel babayım. Ben Noel babayım. Ih. Ulan o ses neydi lan? Bakayım radyoda bir şey var mı? Hocam hmm, bilinmeyen bir şey var. Havaya bak. Adam uçuyor. Adam uçuyor oğlum ya ne? Nasıl uçuyor Utku? Bize de öyle. Utku gel buraya. Seni yakalamazsam benim adım da Mami değil. Buraya bak. Yok bank dermiş gibi. Ne balkı? Alayım ben şunu alayım. Oha. Önüne. Ya adam, adam uçuyor ya. Ben de alırım ki bir şey. Bunu uçuyorum hocam. Kummuş bu. Kumda uçacağım. Çok güzel mantık. Nasıl uçuyorsun la? Hadi direkt sesini duyabilsem. Hocam seni kesemiyor muyuz? Hocam sen bir git ya. Hocam hava karardı. Biz ölüyoruz burada. Benzin. Benzin bulak da ben ölmeyeyim. Benzin gideceğiz oğlum. Yemek var mı? Yemek kuru fasulye olsa bile yeterlidir. Yeter ki yemek olsun. Ben yatacağım. Belki açlığım dolar. Ne ya? Aha. Abi, oh hıyar mı? Hıyar, hıyar, hıyar. Ha. Çeviriyor muyum? Çeviriyorum al işte.
Öldüm ben. Ya oğlum ya, açlıktan öldüm. Eti tuttuk, açlıktan öldüm. Ya oğlum ya, açlıktan öldük yağmurlu havada. Ya. Yemek de yoktu. Yemek bulamadım ki oğlum ya. Çok kötüydü. Ha ha, on iki metre. Takip olma. Böyle ne diyebiliyor muyum hocam? Oo, bu o zaman lobi. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. M M iki videoları da atacağım sesli. Artık her halde bütün videolarımı sesli atarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hayır, izliyor musun? Abone olun. Ailemiz olun.